Bu metinde aşağıdakilerden hangisine yer verilmemiştir? Adana ikilemeye, B. Kişileştirmeye, C. Benzetmeye, D. Zıt anlamlısı olan sözcüğe. Bakalım. Uçakla gene aşağıya kağıt atmaya başladılar. Aşağıya derken bunun zıt anlamlısı yukarıyadır. Yani zıt anlamlısı olan bir sözcüğe yer verilmiş. D'yi eledim. Sanki havadan kudret helvası yağıyormuş gibi kapışan kapışana. Bakın, sanki havadan kudret helvası yağıyormuş gibi derken bir benzetme var. C'yi eledim. Ardından burada kapışan kapışana derken bir ikileme söz konusu. A'yı eledim. Devam ediyorum. Alan bir süre kağıdı okumaya çalışıyor, sonra beceremeyip katlıyor ve bir muska gibi kuşağının içine yerleştiriyordu. Bakın, burada gördüğümüz kadarıyla kişileştirmeye yer verilmemiş. Peki kişileştirme neydi arkadaşlar? Kişileştirme insan dışındaki varlıklara insanlara ait olan özellikleri verme sanatıydı. Dolayısıyla bu metinde bir kişileştirme yoktur. Cevabım Bursa şıkkı. Bu metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Önce şıkları okuyalım bu tarz sorularda. A. Ayağının tozuyla mı? B. Ateş almaya mı geldin? C. İpe un mu serdin? D. Mürekkep mi yaladın? Bakalım. Eskiden kibrit yokmuş. Ateş sönünce ateş küreğiyle komşuya gidilir. Komşudan bir parça ateş alınırmış. Ateş almak için komşuya geçen kadınlar kürekteki ateş sönmesin diye acele ederlermiş. Kapıdan içeriye girmeyerek kısa bir konuşmadan sonra gitmek isteyen ziyaretçilere nokta nokta nokta. Ya ateş almaya gelmişler. Sönmesin diye hemen geri gitmeleri gerekiyormuş. Bunlara ne denir arkadaşlar? Ateş almaya mı geldin? O zaman cevabım B. Denmesi de işte bu devirlerden kalma bir deyimdir dedi. Cevabımız Bursa. Gördüğümüz gibi bu deyimin de mantıklı bir açıklaması varmış. Bu metnin hikaye unsurları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Zaman unsuru belirgin değildir. B. Bir evin selden sonraki durumu anlatılmıştır. C. Olay yazarın başından geçmiştir. D. Sözü edilen mekan bir evdir. Bakalım. Sel felaketinden sonra evde hiçbir eşya kalmamıştı. Ne uyuyacak yatak ne de izleyecek televizyon.
Soğuktan şikayet edip yaktığı sobası, giydiği kazak bile yoktu artık. Bakın daha yazar olayın içinde yok bu ana kadar. Dışarıdan bir göz olarak anlatıyor. Yani üçüncü kişi ağzıyla anlatım var. Bir evi mi anlatmış? Evet, sözü edilen mekan bir evdir. D'yi eledim. Ve bir sel felaketinden sonra yaşananları, durumu anlatmış. Dolayısıyla B'yi de eliyorum. Bir evin selden sonraki durumu anlatılmıştır. Devam ediyorum. Hasta olurum diye her gün şikayet ettiğine şimdi nasıl da razı olmuştu. Artık kime şikayet edebilirdi ki? Sadece geçmişten kalan izlerin hatıraları ile zemine uzanmış ve nihayet yorulup uyuyakalmıştı. Bakın burada belli bir zaman unsuru var mı? Yok. Dolayısıyla zaman unsuru belirgin değildir. A'yı da eledim. Ancak az önce de dediğim gibi üçüncü kişi ağzıyla bir anlatım var. Yazar dışarıdan bir göz gibi anlatıyor olayları. Yani olay yazarın başından geçmiştir ifadesi söylenemez ve yanlıştır. Cevabımız Ceyhan. Bu metindeki altı çizili isimlerden hangisi sayısı bakımından farklıdır dediği. Bakın vücudumuzda ifadesi var, akciğer ismi var, bağışıklığımızı ismi var ve hastalıklara ismi var. İsimler sayısı bakımından üçe ayrılırdı. Tekil, çoğul ve topluluk isimleri. Tekil çokluk eki almazdı. Yani lerler eki almazdı. Çoğul isimler lerlar eki alırdı ve birden çok ismin yerini tutardı. Topluluk isimleri de lerlar eki almadan topluluk anlam, yani çoğul anlam kazandırırdı isimlere. Mesela bir sürü dediğim zaman lerlar eki olmamasına rağmen birden çok varlığı zihnimde canlandırıyordum. Bu bakımdan baktığımızda vücudumuzda ifadesi tekil bir isim, akciğer ifadesi tekil bir isim, bağışıklığımızı tekil bir isim. Ama bakın hastalık tekil bir isimken hastalıklar lerler ekini alarak çoğul bir isim oldu. O yüzden sayısı bakımından farklı olan Denizli'dir arkadaşlar. Numaralanmış paragrafların türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru gösterilmiştir? Öyküleme, tanıtma, betimleme gibi başlıklara ayıracağız arkadaşlar paragrafları. Bire bakıyorum. Tilki diyor ki bize, tilki yol başında durmuş etrafı gözetliyormuş. Karşıdan yaman bir kurtla bir çoban köpeğinin güle oynaya geldiklerini görmüş. Yanlarına gidip dostluklarının gerekçesini sormuş. Köpek, dün bu kurt bizim sürüye saldırdı. Birkaç koyunu boğazladı. Arkasından koştum ama yetişemedim dedi. Burada bakın bize bir olay anlattı.
Yani bir öyküleme paragrafı. Öyküleme olmayanları silelim. Bize herhangi bir şey betimlemedi veya herhangi bir şey tanıtmadı. Geldim ikinci paragrafa. Kırgızistan'da bulunan son göl doğa koruma alanı ilan edilmiş bir bölgede yer alıyor. Göle erişim sadece Haziran-Eylül arasında mümkün oluyor. Geri kalan zamanlarda göle ulaşmak hava şartları nedeniyle mümkün değil. Burada arkadaşlar bakın, Kırgızistan'da bulunan bir gölü tanıttı bize. Adı üstünde tanıtma paragrafıdır. Dolayısıyla 2 tanıtma olacak. 1'e de öyküleme demiştik. C'yi de eledim. Aslında cevap ortaya çıktı. 3'e de bakalım. 3. Serin bir rüzgar esiyor. Üstümüzde siyah bir çadır gibi açılan çam dalları titriyordu. Anadolu'nun bu yalçın ufuklu, boş, kayalık ve korkunç tarafı Bozdağ'ına giden bu ıssız yol eskiden beri eşkıya uğrağıydı. Bunu biliyordum. Bakın burada bir ortamı kelimelerle resim haline getirdi adeta ve zihnimizde canlandırdı. Yani betimleme paragrafıdır derim ben buna. Dolayısıyla cevabım Adana arkadaşlar. Bu metnin ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Ana düşünce dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Yazarın bize vermek istediği mesaj, bizim metinden çıkarmamız gereken dersti. Okuyalım şıkları. A. Masallar çocukların dil gelişimine katkıda bulunur. B. Masallar çocukların empati kurmasına yardımcı olur. C. Masallar çocukların zihinsel gelişiminde rol oynar. D. Masallar çocukların hayal gücünü geliştirir dedi. Şimdi burada metni okumamız lazım. Masalların çocukların gelişimine en büyük katkısı dil gelişimidir. Çocuklar dili konuşulanları duyarak ve masalları dinleyerek öğrenir. Böylece masal çocukların kelime haznelerini geliştirir. Çocuklar dil bilgisi ve sözcük dizilimini öğrenirler. Bakın burada hep dil gelişimiyle alakalı bize bir mesaj verdi. Yani diyebilirim ki bu metnin ana düşüncesi masallar çocukların dil gelişimine katkıda bulunur. Yani cevap Adana arkadaşlar. Bize yani şöyle diyebiliriz aslında ana düşünceyi. Bir paragraftan veya sayfalarca yazılan bir metinden çıkartacağımız özet bir cümledir. Mesajdır. Cevap Adana. Bu metinde Teknofest ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bir şıkları okuyalım. A. Düzenlenme amacının ne olduğuna. B. İlk olarak ne zaman düzenlendiğine. C. Festival kapsamındaki etkinliklere. D. Düzenlenmesine katkıda bulunan kuruluşlara. Okuyalım. Teknofest, Türkiye'de milli teknolojinin geliştirilmesi konusunda önemli rol oynayan birçok kuruluşun katılımıyla düzenlenen Türkiye'nin ilk ve tek havacılık, uzay ve teknoloji festivalidir.
Tamam. Teknofest Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali'nin ilki 2018 yılında gerçekleşmiştir. Bakın ilk olarak ne zaman düzenlendiğini söyledi. B'yi eledim. Devam ediyorum. Bu festival teknoloji yarışmaları, hava gösterileri, konserler, çeşitli konularda gerçekleştirilen söyleşi ve etkinlikler gibi birçok faaliyete ev sahipliği yaparak toplumda teknolojiye olan ilgiyi arttırmayı amaçlamaktadır. Amacını söyledi mi? O zaman A'yı eledim. Ayrıca festival içeriğinde konserlerden, hava gösterilerinden, yarışmalardan oluştuğunu içeriğini anlattı. Dolayısıyla kapsamdaki, yani festival kapsamındaki etkinliklere değindi. C'yi eledim. Cevap ortaya çıktı aslında ama metnin diğer tarafında okuyalım. Diğer amacı ise Türkiye'nin teknoloji üreten ve geliştiren bir topluma dönüşmesi konusunda farkındalık oluşturmaktır dedi. Bakıyorum. D'de düzenlenmesine katkıda bulunan kuruluşlara demiş. İlk cümlede arkadaşlar çeşitli birçok kuruluşun katkısıyla yapıldığını söyledi. Ancak hangi kuruluşlar olduğunu söylemediği için cevabım Denizli'dir, değinilmemiştir. Bu şiirle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. A. Dörtlükten oluşmuştur. B. Dize sonlarında ses benzerliği vardır. C. Benzetme yapılmıştır. D. Pekiştirme kullanılmıştır. Bakalım. Yel estikçe uçuşan yapraklara benziyor, durmadan yorulmadan daldan dala geziyor dedi. Bakın 4 mısradan oluşmuş, yani dörtlükten oluşmuştur. A'yı eledim. B'ye bakıyorum, dize sonlarında ses benzerliği vardır diyor. Bakın bu dizeyle birinci dizeyle üçüncü dize, ikinci dizeyle dördüncü dize sonunda ses benzerliği var. Dolayısıyla B'yi eledim. Yapraklara benziyor derken, yani yel estikçe uçuşan yapraklara benziyor derken bir benzetme var. Dolayısıyla C'yi eledim. Ancak pekiştirme yok. Pekiştirme neydi? Bir şeyi daha kuvvetli söylemek. Yani şöyle özelliğini arttırarak söylemekti. Mesela mavi yerine masmavi demek, bunu pekiştirmekti. Sarı yerine sapsarı demek. Fakat burada herhangi bir böyle ifade var mı? Yok. Dolayısıyla cevabım Denizli şıkkıdır arkadaşlar. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım bir metni okuyalım. Teknik, bilimin araç, gereç ve makineye dönüşmüş halidir. İnsanoğlu onun sayesinde ilk çağların karanlığından sıyrılmıştır. Kendine daha çok zaman ayırıp kültürel yönden olgunlaşmıştır. Birbirini sevmeyi, barış içinde bir arada yaşamayı öğrenmiştir. Burada teknik insanlara neler sağlamış, hangi yararları bulunmuş?
Bundan bahsetti. Metnin konusu derken de aslında bunu kastediyor. Dolayısıyla cevabım A. Tekniğin insanlara sağladığı yararlar. Diğer şıklara da bakalım. B. Tekniğin bilimden ayrılan yönleri, bu yok. C. Bilimin temelinin tekniğe dayanması değil. D. İlk çağlardaki teknolojik gelişmeler. Bundan da bahsetmemiş. Yani konusu bu değil. Konu nedir arkadaşlar? Metine şöyle bir soru soracağız. Yazar bu metinde neyden bahsediyor? Bunun cevabını aldığımda ben konuyu bulmuş oluyorum. Yazar peki bu metinde neden bahsediyor? Tekniğin insanlara sağladığı yararlardan bahsediyor. Dolayısıyla cevabım A şıkkıdır arkadaşlar. Bu metindeki numaralanmış sözcüklerin hangisi isim değildir? Bakalım. İsimler neydi arkadaşlar? İş, hareket, oluş bildirmeyen, varlığı karşılayan sözcüklerdi. Mesela kalem bir isimken yazmak bir eylemdi, bir fiildi. Yazmak bir hareket bildirirken, mesela yazıyorum derken bir hareket bildiririm ama kalem derken bir nesneyi ben ifade ederim. Bunun zihnimizde canlanacağı şekilde kelimelerle ifade edilmesidir isim aslında. Bakalım, bir radyo demiş. Evet, radyo deyince bir varlığın ismi, bir varlığın adı gitti. 3'e bakıyorum. Üzerindeki resmi en ince ayrıntısına kadar diyor. Resim isim midir? Evet, isimdir. Bunu da eledim. 4'e baktım. Takvimin demiş. Takvim isim midir? Evet arkadaşlar. Ayları, günleri, yılları izleyebileceğimiz bir nesnenin adıdır. Bunu da eledim. Ancak ahşap bir evde geçti derken geçmek nedir? Bir fiildir. Dolayısıyla cevabım B. Şimdi bu şekilde mantık olarak isim ve fiilleri ayırt edebilirsiniz. Bir de mak, mek mastar eklerimizi eklediğimizde uyum sağlıyorsa ben sözcüğe fiil derdim. Uyum sağlamıyorsa isim derdim. Mesela radyo mak, radyo mek oluyor mu? Olmuyor. Resim mek, resim mak oluyor mu? Olmuyor. Takvim mak, takvim mek oluyor mu? Olmuyor. Ancak geçmek oluyor mu? Oluyor. O zaman geçmek bir fiildir derdim. Dolayısıyla isim olmayan hangisiymiş? B geçti sözcüğü. Bu metin iki paragrafa ayrılmak istenirse ikinci paragraf numaralanmış cümlelerden hangisiyle başlar? Şimdi burada düşüncenin farklı bir, yani anlatılanlar farklı bir şekle dönecek arkadaşlar. İkinci paragrafa geçmemiz için anlatılanlar biraz değişecek. Farklı bir boyut anlatılmaya başlanacak. Bakalım. 1. 19 Mayıs 1919 Türkiye tarihinin dönüm noktalarından biridir. Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı tarih olan 19 Mayıs aynı zamanda Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanmaktadır. Tamam. Burada 19 Mayıs'tan bahsetti. Ne olduğundan bahsetti. 3'e baktım.
Atatürk milli mücadele sıralarında Türk milletini ileri götürecek olanların ve eski fikirlere karşı gelecek olanların genç fikirler olduğunu görmüştü. Bakın burada Atatürk'ün farklı bir şeyi görmesini, yani Samsun'a çıkmasını bir kenara bıraktı. Neden gençlere önem vermeye başlıyor? Bunu anlatmaya başlıyor. Dörde baktım. Ona göre bütün ümit gençlerdeydi. 5. Bu nedenle de gençlik kavramı Atatürk için ayrı bir önem taşımaktadır. Bakın az önce de söylediğim gibi 1 ve 2 numaralı cümleler 19 Mayıs'ı ifade ediyor. 19 Mayıs'ın ne olduğunu anlattı bize. 3'ten itibaren Atatürk'ün gençlere verdiği önemden bahsediyor. Yani ben bu metni 3'ten itibaren ikinci paragrafa ayırabilirim. Dolayısıyla cevabım B şıkkıdır arkadaşlar. Bu metinde numaralanmış yerlerden hangilerine nokta getirilmelidir? Bakalım. Prag astronomik saati, buraya virgül getirilmeli. Yani bir olanları eledim. Orta çağdan kalma muhteşem bir yapıdır. Cümlem bitti. Nokta. O zaman iki kesin olacak cevaplarımda. Devam ediyorum. Astronomik saat güneş, ay ve yıldızların konumlarını gösterirken çeşitli figürlerin ve sembollerin de bulunduğu karmaşık bir mekanizmayla donatılmıştı. Bakın 4 numaralı kısımda yine cümlem bitti. Nokta koydum. Astronomik saat derken arkadaşlar bundan sonra aslında virgül getirmem lazımdı. Ancak bakın burada kendinden sonra bir virgül kullanılmış. Ben burada neden bahsettiğimi cümlenin odak noktasını öne çıkarmaya çalışıyorum. Dolayısıyla birbirine astronomik saat ve güneş karışmasın diye buraya noktalı virgül koymam gerekirdi. Yani cevabım ne olacak? 2 ve 4 numaralı yerlere nokta kullanmalıyım. Cevap C. Merdiven dikey yüzeyler arasında geçiş sağlamak amacıyla tasarlanır. Günlük hayatın birçok alanında karşılaştığımız merdivenler birçok çeşitte bulunabilir. 3 çeşit merdiveni anlatmış. Aşağıdakilerden hangisi bu açıklamada sözü edilen merdivenlerden herhangi birine ait değildir? 1. Spiral merdivenler demiş arkadaşlar. Spiral merdivenler dairesel yapıda oluşur. Genellikle küçük alanlarda yer tasarrufu sağlamak amacıyla tercih edilir. Dikey alanda yer kaplamadığı için dar alanlarda oldukça kullanışlıdır. Bu arkadaşlar spiral dediği hangisi? C şıkkında verilen. Yani buraya 1 diyelim ya da şuraya C diyelim.
O zaman C'yi eledim. L merdivenler diyor. L merdivenler 90 derece dönen merdivenlerdir. İki düz duvar arasında köşe dönerek geçiş sağlar. İç mekanlarda merdiven korkulukları ve rıhtım detayları ile estetik bir görünüm kazanabilir dedi arkadaşlar. Bakın bu da hangisi? Bakın şöyle L merdiven diyebilirim. B'yi eledim. O zaman buraya B dedim. U merdivenler dedi. U merdivenler adından da anlaşılacağı gibi U şeklinde olan köşeli bir yapıda tasarlanmış merdivenlerdir. U merdivenler kütüphane, otel, ofis binaları gibi mekanlarda yaygın olarak yer alır. Bakın U merdiven de zaten şöyle arkadaşlar A şıkkında verilmiş. Buraya da A dedim. O zaman sadece D şıkkındaki merdiven çeşidimiz açıkta kaldı. Bu sorunun cevabı Denizli'dir. Bu metinde numaralanmış yerlerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır dedi. Bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde demiş birincide. Evet, Amerika'nın A'sı, Birleşiğin B'si, devletlerinin D'si büyük yazılır ve bir devlet adı olduğu için kendinden sonra gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Doğru. İkiye baktım. Ohio eyaletinde demiş. Evet, Ohio'nun O'su büyük, eyaletin E'si küçük olur. Aynı Sakarya ili derken Sakarya'nın S'sinin büyük, ilin i'sinin küçük olduğu gibi. Burada da bir yanlışlık yok. 3'e geldim. Amerikan Çevre Ajansı'nın derken bakın ajans kelimesi burada bir kurum adına dahil. Dolayısıyla A büyük olmalıydı. Yani cevap C arkadaşlar. 4'te 50 mikrogram demiş. Burada bir yazım yanlışı yok. Yani yazım yanlışı olan C, Amerikan Çevre Ajansı'nın ifadesindeki A büyük olacaktı. Ceyhan. Aşağıdaki grafikte Aytaç, Bora, Salih ve Zeynep'in Türkçe matematik ve fen bilimleri derslerinde çözdüğü soru sayısı verilmiştir. Soru sayısı demiş, Türkçe, matematik, fen bilimleri demiş. Bu grafikle ilgili bilinenler ise şöyledir dedi. Türkçe dersinden en fazla soru çözen kişi Zeynep'tir dedi. Bakın Türkçe'ye baktım. En fazla mavi çözmüş. O zaman mavi Zeynep olacak. Mavinin Zeynep olmadıklarını siliyorum. A gitti, D gitti. Şu ikisini işaretledim. Matematik dersinde en az soru çözen Aytaç'tır. Matematik dersinde en aza bakıyorum. Şu pembeymiş arkadaşlar. Dolayısıyla ben buna ne diyeceğim? Aytaç diyeceğim. Bursa ve Ceyhan arasında kaldım.
Salih'in fen bilimlerinden çözdüğü soru sayısı 250'den fazladır. Fen bilimlerine bakıyorum. Şunu eledim. Aytaç'tı. Maviyi eledim. Zeynep'ti. 250'nin üzerinde hangisi var? Bakıyorum. Şurası var. O zaman buna yavru ağzı diyebiliriz arkadaşlar. Yavru ağzı olan hangisi olacak o zaman? Salih olacak. Bu da hangisinde var? C şıkkında var. Buraya da yeşil olan kaldı. O zaman cevabım C şıkkı.